Do you feel the vibes?
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mahir. Bugün sizlerle Minecraft Skyblock Server tanıtım videosunun bir yenisiyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü tanıtacağım server arkadaşlar, bu server benim serverım, yani bizim serverımız. Ee, server yeni açtık arkadaşlar. Hard, e, hard emek Skyblock server arkadaşlar. Acayip zor bir server. E, üç dört gündür bu serverla uğraşıyoruz arkadaşlar. Bayağı uğraştık yani bu server'ı yapmak için. Bayağı da öyle uğraşıyoruz server için yani. Şimdi de bu videoyu çekmemin amacı server'ın açılışını resmi olarak yapacağız yani. Bu videoya nerede de açılmış olacak server. Siz de videoyu server açtıktan sonra izleyeceksiniz. Arkadaşlar serverımız, e, serverımıza gelen, videodan gelen kişiler için bir kod koyacağım videonun herhangi bir yerine. Eğer o kodu bana söylerseniz Discord'umuza gelip Discord'umuzda kod kısmına onu yazarsanız size bir tane spawn kasası anahtarı vereceğim. Bu spawn kasası anahtarı kasmak acayip zor. Yani parayla alınıyor. E, böyle videodan gelenler için özel bir kod koyacağım videonun bir herhangi bir yerine. Böyle sayılardan oluşan bir kod. Eğer o kodu söylerseniz size size şey vereceğim yani spawn kasası anahtarı vereceğim bir tane. Yani bu da server'a başlarken çok işinize yarar. Acayip işinize yarar hem de. Çünkü spawn kasası almak o kadar zor ki yani. Dileneceksiniz yani. Çok aşırı zor bir server yani. Türkiye'de böyle bir server olmadığı için dedik ki biz yapalım bari en iyisini yapalım dedik. En hard'ını yapalım, en zorunu yapalım dedik. Öyle yaptık arkadaşlar. Ee, Mustafa'nın çok emeği var bu serverda arkadaşlar. Onun da kanal linki açıklamada var. Ona da abone olabilirsiniz. Arkadaşlar serverımızın e, şeyi şeyde var. E, I P adresi açıklama kısmında var. Bunlar işte adminler falan filan, kurucu. Şunu bir açayım ben. Böyle olsun, daha güzel olsun. Mod yönetimi karanlık olmasın. Burada arkadaşlar e, spawner fiyatları falan filan var. Bu uçuş kağıdı. Bu bizim kahraman creation. Burada warp takas var arkadaşlar. Warp takasımızda da böyle şeyler var işte. Böyle anahtarlar alabiliyorsunuz bu kahraman parçasıyla. Burada kahraman parçasıyla diamond block falan alabiliyorsunuz. Burada e, burada buğdaylardan falan kahraman coin alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu taş kızarken de çıkabiliyor. Onun dışında burada yine kahraman coin çevirebileceğiniz, kahraman parçalarına çevirebileceğiniz şeyler var. E, çiğ balık falan fistan. Bunlar var. Burada da çevirebiliyorsunuz. Burada da moblara çevirebileceğiniz şeyler var. Mesela arkadaşlar şu altta yazan kodu da yazdığınız zaman size kahraman coin veriyor. Bir tane galiba. Burada kasalar var arkadaşlar. Event kasası var. Para kasası var. Bunlar çok zor. Yani çok zor anahtarları elde ediliyor. Yani ama event falan serverda gelenler dediğim gibi anahtar almak istiyorsanız videoyu izleyin tamamını. Burada para kutusu var arkadaşlar. Mesela bundan beş yüz liralık al. Mesela beş yüz liralık ne diyor? beş yüz liralıktan ne çıkabilir? iki yüz elli lirayla altı yüz lira arası çıkabilir. Yani yüz lira kar yapabilirsiniz burada. Bunu mesela açtığınızda böyle bir şey çıkıyor. üç yüz elli lira mesela zarara girdik. Ama siz kar da yapabilirsiniz. Bu güzel bir şey yani. Onun dışında arkadaşlar Warp Arena var. Arenamız var. Arenada arkadaşlar itemlerimiz düşüyor. Ona göre şey yapın. Siz de gelirseniz burada oynarsanız arenanızda itemler düşer yani. Ee, Warp Nether yoktu ama iz çekersem orada Nether'a gidebilirim. Adaya Nether, Nether'a adanızdan gidiliyor beyler. İşte önemli şey, buradan gidiyorsunuz kendi adanızdan.
Onun dışında Nether'da böyle arkadaşlar. Nether'da böyle bir spawn'u var Nether'ın. Buraya geçtikten sonra P V P açılır ve Nether'da itemleriniz düşer arkadaşlar. Burası da böyle, Nether'da böyleydi. Bash spawn C C admin yapalım. Bir tane sandık açalım. Sizin şeyinize. Ee, şey açalım bir tane. Spawn kasa anahtarı açalım. Bunu da açtık böyle. Açamadık. Heh, açtık. Böyle bir açış plugini var arkadaşlar. Bu da çok güzel. Hoşuma gitti benim de yani. Acayip güzel bir plugin. Ne çıktı? Zombi spawner çıktı. yüzde beş ihtimalle. Güzel bir zombi spawner'ımızı elde etmiş olduk. Arkadaşlar dediğim gibi açıklama kısmında I P adresi var. Mustafa'nın kanalındaki de açıklamada var. O da server'ın yapımcılarından. Yani o da yaptı bu server'ı. Çoğunu o yaptı zaten. Biz sadece bu build'leri falan yaptık işte. Ee, dediğim gibi arkadaşlar kodu herhangi bir yere yazdım. Siz de kodu Discord sunucusuna gelip yapabilirsiniz. Beğenmeyi, like atmayı ve like atmayı bak beğenmeyi ve like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.